Yapmaz, sevilmeyi de çok seviyor. Hep beraber Hera'yı, şey, Seyhan Gelin bakalım. Gel kızım Hatice. Hadi bakalım, Hera'yı seviyoruz. Çocuklar, herkese merhabalar. Bugün e, dört Ekim Dünya Sokak Hayvanlarını Koruma Günü. E, Bugün bu yüzden sizlerle beraberiz. Hera ve Seyhan'la sizleri tanıştırdık. Onları sevdiniz. Biraz sonra da besleyeceksiniz. Senin kedin vardı. Az önce kedim var dedin. Ne yapıyorsunuz? Bu elimde gördüğünüz kuru mama. Tamam, biz bunları e, bunlarla kedileri ve köpekleri besliyoruz. Şimdi sizlere de birer paket vereceğiz. Sizler de e, kedilere ve köpeklere bunları verebilirsiniz. Tamam mı? Bunlar kuru mama. Evet, gel. Göz akmış, yazık.
Bak şöyle avucunla uzat şöyle.
Dur, önüne geç.
Şöyle şöyle
Bu tarafa gel. Gel.
Evet, bir kedi.
Gel sen de bu tarafa yanıma.
Keşke kedini getirmeseydim.